Mutlu günler. Kırım Haber Ajansı'nın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Cem Arslan, Memleket Hikayeleri programımız başlıyor. Bugün tıp doktoru, Ahmet Yesevi Yolu araştırmacısı Doktor Fatma Sönmez ile beraberiz. Fatma abla hoş geldiniz.
Rahmet sizge.
Şeref verdiniz.
Köp rahmet.
Bugün sizlerle öğrenciliğinizi, Ahmet Yesevi Üniversitesi'ndeki günlerinizi, Kazakistan günlerinizi, mesleğinizi ve Ahmet Yesevi babamızı konuşacağız.
Ee, men e, söylesüge bastalmadan burunda e, bizdi körgenlerin barına selamatsızlar dep e, aytım keledi. E, Kazakça men selamdam keledi. Sebebi men Türkistan'ın kurmetli azamatımın. Türkistandık bolgandıktan Kazakça men bastalmasak bolmaydı dep oyladım.
Жарайды. Rahmet sizge.
Ee, sizin şakırganınızga e, köp rahmet tileymin. Yesavi atamızın e, bizden için öte manızdı kiyeli yolunu e, kim tüsündürüp e, köterüge getirse biz ona e, rızamız, rahmetimizi aytamız.
Sağ olun.
Şimdi Türkçe'ye devam edelim.
Evet.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum beni bu güzel programınıza çağırdığınız için.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, Kazakça ile neden başladığımı Kazakça olarak anlattım ama e, tabii ki onu bir de Türkçe telaffuz etmek istiyorum müsaadeniz olursa.
Estağfurullah.
Ee, söylediğiniz gibi evet ben doktorum, tıp doktoruyum. Ee, Ahmet Yesevi atamın adıyla kurulmuş Uluslararası e, Türk Kazak Üniversitesi'nde e, Türkistan'da oranın ilk öğrencilerinden ve oranın ilk tıp fakültesi mezunlarından bir tanesi olarak mezun oldum. Ve çocukluğumdan bu yana hayalini kurduğum tıp fakültesinde hekim olarak artık meslek hayatıma doksan dörtte başladığım üniversiteyi iki bin bir yılında bitirerek devam ediyorum. Fakat Türkistan'a yaptığım gönüllü hizmetlerimden dolayı iki bin yedi yılından bu yana da Türkistan'ın saygın vatandaşlık denilen bir ünvanı var. Ve Türkiye'de bu ünvanı verdikleri iki kişiden bir tanesiyim. Bununla çok ayrı kıvanıyorum.
Ay maşallah.
Neden? E, çünkü e, bizim kimliğimiz e, bizim e, özümüz demek biliyorsunuz. Bizim kimliğimiz doğduğumuz yerle ifade ediliyor. Biz e, ay yıldızlı al bayrağın altında e, doğduk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız ama Türkistan'da e, doksan dokuz binleri yetiştirip önce Anadolu'ya, Balkanlara, bütün gönül coğrafyamıza göndererek bize asırlar öncesinden çok büyük bir gönül hizmeti veren atamız Ahmet Yesevi'nin e, otağı, Türkistan'ın da e, vatandaşı olarak sayılmak e, benim için ay yıldızlı al bayrağın altındaki kimliğim kadar kıymetli.
Maşallah.
Bu sebeple de e, Kazak diliyle e, oradaki kimliğimin gerektirdiği gibi programınıza <laughs> giriş yaptım. E, tekrar teşekkür ediyorum. Programınızda olmak benim için çok ayrı bir şeref. Sağ olun.
Estağfurullah. Hocam siz Türkiye'de doğdunuz.
Evet.
Hı hı. Gençliğiniz burada geçti ama eğitim hayatınız Kazakistan'daydı.
Evet, eğitim hayatımın e, liseden sonraki kısmı e, biraz önce de söylediğim gibi e, hep hekim olmak hayali ile çocukluğumdan bu yana var olan o hayali gerçekleştirmek için e, kaderimiz bizim de isteğimizle e, bizi e, Türkistan'a, e, Ahmet Yesevi atamızın yaşadığı ve yaşattığı topraklara yönlendirdi. Orada kurulan Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi'nin doksan dört yılında aldığı ilk öğrencilerden bir tanesi olarak gittim. E, tabii Kazakistan o zaman bağımsızlığını henüz kazanmış e, ve bağımsızlığın ilk adımlarını adımlamakta olan genç bir cumhuriyetti. E, biz de orada öğrenci olarak e, hem öğrencilik hayatımızı sürdürmek ve hem de e, Kazakistan'ın, Atayurdumun e, o ilk adımlarında neler yapabiliriz acaba niyetiyle oralarda bulundum.
Peki sizi Türkistan'la, yani Kazakistan'la buluşturan neydi? Buna vesile olan kimdi?
Yani buna vesile olan aslına bakarsanız lisede sizin de e, mamandığınız, yani uzmanlık alanınızı e, ilgilendiren edebiyat alanında bana verilmiş bir ödevdi. E, ödevde e, Türk edebiyatında ilk mutasavvıfları araştırmamız isteniyordu. O araştırmayı e, takdir edersiniz ki o yıllarda internet yok e, ya da işte böyle çok böyle geniş araştırılacak imkanlar yok. E, gittik e, kütüphanelerde bulabildiğimiz kadarıyla araştırmalar yaptım ben. E, ve o zaman Ve hala benim için çok önemli bir başucu kaynağıdır. Ee, Fuat Köprülü Hoca'nın Türk Edebiyatı'nda İlk Mutasavvıflar kitabını buldum. Oradan okudum ve sadece araştırmakla kalmadım. Sanki e, o araştırma, bana verilen ödevin araştırma konusu e, beni kendisine çekip götürdü. Yani Ahmet Yesevi yolunda bir nevi yüreğimi bıraktım, bir nevi kendimi kaybettim diyebilirim. Yaptığım o ödev beni öylesine etkiledi ki e, lise sonunda e, üniversite tercihlerimi yaparken e, Ankara'da olması ve ailemden uzak olmaması e, tercihim e, olan tıp fakültelerine Ahmet Yesevi e, atamın adıyla kurulmuş olan o üniversiteyi de sadece atamın adını çiğnemeyeyim, gidemeyeyim herhalde o kadar uzağa diye yazdım dördüncü tercih olarak. Ama e, biz aslında e, biliriz ki e, onlar ölü değil diridirler. Yani onların çok büyük bir e, ruhaniyetleri ve o ruhaniyet e, üzere yetiştirdikleri talebeler ile ulaştırdıkları e, yol prensipleri vardır. İşte o yol prensipleri içerisinde e, araştırma yaparken de şöyle düşünmüştüm. Ya keşke hani onların döneminde yaşamış olsaydım. E, ama onlar gelmişler, yaşamışlar, gitmişler. Bunun böyle olmadığını, e, bir şeyler bir şeylere vesile olup da kendimi Türkistan'da bulduğumda e, hissettim, anladım yani. E, neden? Çünkü ailesinden hiç ayrı kalmamış ve ailesinden hiç uzaklaşmaya niyeti olmayan e, genç bir e, öğrenciyken e, binlerce kilometre öteye e, ve şu andaki şartlar gibi değil. Yani öyle haberleşmenin çok zayıf olduğu, e, belki ulaşımın çok sıkıntılı olduğu bir dönemde e, Ahmet Yesevi atamın adına hürmeten ve onun yaşadığı ve yaşattığı toprakları görmenin heyecanıyla orada öğrenci olarak e, Türk dünyasının pek çok bölgesinden gelen arkadaşlarla kucaklaşmak niyetiyle e, Türkistan'a gittim.
Peki hocam, bu e, anlaşılan o ki Ahmet Yesevi Hazretlerini orada görmüş olmanız, daha önceki ödeviniz ve e, üniversitedeki tercihinizle artık Türkistan'dasınız.
Evet, evet, evet.
Yani şimdiki adıyla Türkistan, eski adıyla Yesi'desiniz ve bir öğrencilik hayatınız var.
Evet.
doksan dört yılında oradasınız. Öğrencilik günlerinizi orada nasıl geçirdiniz?
Yani öğrencilik günleriyle ilgili e, aslında söylenebilecek çok şey var. E, neden? Çünkü biraz önce de söylediğim gibi Kazakistan'ın, yani ata yurdumun henüz bağımsız olduğu yıllar olduğu için e, hep beraber ülkece, yani sadece biz değil, bütün o ülkede, o e, topraklarda yaşayan herkeslerin e, çeşitli sıkıntılar yaşayıp ama onları aşınca e, hakikaten e, Türk dünyasının e, yıldızı mahiyetinde parlayacak bir ülke konumuna ulaşma niyetleri vardı o zaman. Bunlar neydi? E, işte e, gazın, elektriğin, çeşitli insani ihtiyaçların sıkıntılarının yaşandığı yıllardı. Biz de o sıkıntılardan payımıza düşeni aldık. Fakat e, o sıkıntıları bize kolay eden, o sıkıntıları daha görünmez bir boyuta getiren yine Ahmet Yesevi atamızın e, manevi atmosferiydi, tarihi atmosferiydi. Onun o coğrafyada e, yaşamışlığının, onun o coğrafyada yaşatmışlığının e, ve e, hala e, asırlar geçmiş olmasına rağmen birliğin, beraberliğin, sevginin, hoşgörünün orada hissedilir bir şekilde yaşanır olmasıydı. E, mesela Türk coğrafyalarının, Türk dünyasının hemen her bölgesinden öğrenci alan üniversitemizde biz belki de yıllarca uğraşsak o Türk coğrafyalarındaki arkadaşlarla buluşma imkanı bulamayabilirdik. Ama biz gittiğimizde bizim gibi Kırgızistan'dan gelen arkadaşlar vardı, Azerbaycan'dan gelen arkadaşlar vardı, Kırım'dan gelen arkadaşlar vardı, Özbekistan'dan gelenler vardı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelenler vardı ve burada sayamayacağımız yirmi dokuz Türk bölgesinden gelen arkadaşlar vardı. Bu çok büyük bir heyecandı aslında. Yani e, hepsi farklı bölümlerde, farklı alanlarda eğitim için ama hepsi yine sadece Ahmet Yesevi atamızın adında buluşmak üzere gelmiş oldukları bir niyet üzere e, orada bulunuyorlardı. Ve bu niyet bizi buluşturdu. Bu niyetin buluşturduğu e, biz o dönemin genç yürekleri olarak e, düşündük ki bu çok kutlu bir niyet. Yani bu kutlu niyetin üzerine biz sadece orada öğrenci olmayı, sadece okuldan yurda gidip gelerek zamanımızı geçirmeyi kendimizde hani çok doğru bir durum olarak görmedik. Neden? Biz de bir şeyler katmalıydık oraya.
Yani bulunduğumuz topraklar herhangi toprak, herhangi bir toprak değildi. Bulunduğumuz coğrafya herhangi bir coğrafya değildi. O yüzden e, ben tıp fakültesi evet hayalimdi. Tıp fakültesiyle hekimlik hedefimdi. Ama o oraya gittikten sonra, o topraklardaki o hissiyatı aldıktan sonra e, dedim ki burada bulunduğum her an Ahmet Yesevi atamın o kutlu kazanına bir çimdik tuz daha nasıl koyabilirim düşüncesiyle bulunmazsam ona olan vefa borcumdan e, onun e, hani ruhaniyetine nasıl bakarım dedim. Bu mahiyette de e, bulunduğum dönem içerisinde özellikle tıp fakültesinde okurken e, çeşitli gözlemler yaptım. Hani ne yapabilirim? Bireysel olarak ne yapabilirim? Belki gözlemlerim neticesinde üniversitem ile işbirliği e, yapabilecek noktalarda nasıl projeler üretebilirim? Onların desteğini nasıl alabilirim? E, düşüncesiyle e, hakikaten e, dinlenecek zamanı bile bulam- bulamayan bir yedi yıl geçirdim orada. E, çok kısa bahsedecek olursak, e, ilk Türk dili kursunu ben açtım orada.
Ay maşallah.
<laughs> Yani Türkçe öğrenmeye hevesli e, insanların olduğunu gördüm. Yani komşularım, işte genç e, arkadaşlar ama oralı, yani orada yerleşik olarak yaşayanlar. E, dedim ki ya neden olmasın? E, okuldan arta kalan zamanlarımda e, bir yer arayışına girdim ve orada Uluslararası Kazak Dili Vakfı olduğunu gördüm. Kapılarını çaldım. Tabii orada bir de şunu belirtmem lazım. Biz ilk gittiğimizde bizi Osmanlı'nın torunları geliyor diye karşıladılar. Yani bu öyle kolay kolay herkese nasip olmayacak bir e, güzellikti.
Evet.
E, bizi karşıladıklarında e, onlar Osmanlı'nın torunu, yani e, onların eline diline güvenilir, her halleri güzeldir diye karşıladılar. Çünkü yıllarca birbirini özlemiş insanlar buluştu aslında orada. Biz de onları aslında atalarımızın memleketine biz geri dönüş yaptık diye biz de onlarla o şekilde kucaklaştık. Onun için kapısını çaldığımız herhangi bir kişi bizi her zaman alıp bağrına bastı. Ve e, ihtiyacımızı sormadan bize ikramlarda bulundular. Yani büyükse şefkatle kucakladılar, e, küçükse saygıyla karşıladılar. E, Kazak Dili Vakfı da hakikaten bana çok büyük bir ilgi gösterdi ve benim teklifim karşısında bana yer gösterdiler. E, Kurs ile ilgili çeşitli imkanları tanıdılar, duyuruları yaptılar. Ve ben orada Kazak Dili Vakfı'nda Türk Dili kursu açtım.
E, Türk Dili kursu yaklaşık e, dört ay kadar sürdü e, ve oraya gelenler her geçen gün sayısı arttığı için kursu ikiye çıkartmak zorunda kaldık. Daha sonra üç yaptık. E, Zamanımın yetişmeyeceğini anlayınca ben bu konuyu üniversiteme götürdüm ve üniversitemden burada sadece üniversite eğitimi almaya gelenlerin değil, yerleşik halkın da Türkçe öğrenmeye eğilimi var. O yüzden Türkçe öğretim merkezleri kurulsa diye teklifler götürdüm. Üniversitemizin kurucu ekibi hakikaten çok kıymetliydi. Yani bir misyon üniversitesi olmasının ötesinde çok büyük gayret ve fedakarlıkla çalışan bir ekip vardı. Yani rektörü, mütevelli heyet başkanı ve bütün <clears throat> idaresiyle öğrenci idareci ilişkisinin dışında orada bir ekip ruhuyla çalışıldı yıllarca. Ve orada Türkçe öğretim merkezleri açıldı. Daha sonra o kursların ilhamıyla Türkiye'den getirdiğim küçük malzemelerle Halk Eğitim Merkezi kursu nevinde bir şey açtım. El nakışları kursu açtım orada. Böyle siz bilmezsiniz hanım olmadığınız için ama kasnaklarda eskiden böyle işlenen e, işlemeler vardı. E, kasnaklar götürdüm, ipek iplikler götürdüm, böyle nakış iplikleri götürdüm filan. E, orada o kursu açtım. Sonra onun arkasına sergi açtım oradaki e, Kazak hanımefendilerle. <clears throat> Ve bunların neticesinde aslında benim hedefim şuydu. E, sadece selamlaşmak değil de selamlaşmanın ötesinde de bir paylaşılmışlıkların oluşmasını çok istiyordum yani. E, ve bu oldu. Hakikaten e, ben acaba binlerce kilometre ötede evet büyük bir sevgiyle, istekle, heyecanla gidiyorum ama ne yaparım, nasıl yaparım derken kendimi <clears throat> birkaç aydan sonra orada doğmuş, orada büyümüş, oranın e, orada yaşayan herhangi bir kimliği gibi hissetmeye ve orası için canı gönülden koşturmaya e, başlamıştım. Yani bunu bile kendim sonradan fark ettim. Ee, öğrencilik dönemi hakikaten e, hem tıp fakültesi oluşunun ağır eğitim e, dönemi e, ile geçerken aynı zamanda e, gönüllü olarak sürdürdüğüm bu gibi faaliyetlerle geçti.